Çalışayım. Birinci bu inşallah meselesiyle ben yıllar önce 80'li yıllarda bir ihtida öyküsü okumuştum. Amerikalı bir muhtedi Kenya veya Tanzanya'da bir müddet bir tatil için bulunuyor. Orada iki Müslüman arasındaki iletişimde inşallah kelimesini duyuyor. Niye bunu birbiriniz arasında çok kullanıyorsun dediğinde, çünkü hayatlarımız bizim elimizde değil. Yani zamanı biz yönetmiyoruz. Hayatı, dünyayı biz yönetmiyoruz. Yani bir yaratıcının elinde hayatlarımız. Bunun ifadesidir bu diyor. O kişinin imana giden yolculuğu bu inşallahla başlıyor. Yani Burhan Hocam dediği yani o inşallah evet Kur'an'da bize hatırlatıldığına göre onun ardındaki şuur, idrak önemli. Rabbim o şuur, o idrakle bizi her daim yaşatsın. Birincisi. İkincisi kıssayla ilgili, şimdi kıssanın iki yani uyumaları var. Uyumalarından önceki ve sonraki iki faslı var deyim yerindeyse Kehf suresindeki anlatıma baktığımızda. Az önce Burhan Hocamız ifade etti o tebliğleri, o bir avuç gencin şartların mahkumu olmayıp o gençlik imkanını değerlendirip sorgulayarak kavimlerinin yanlışına yanlış demeleri, kavimlerin başındaki zalimin peşindeyken itikatça bütün kavim onların hayır biz Allah'tan başkasına, göklerin ve yerin Rabbinden başkasına kul olmayız demeleri ilahi, bunların başlı başına bu ayetlerde büyük dersler var. Uyandıklarından sonraki fasılda da elbette çok dersler var ama vakit darlığı itibariyle birkaç nokta hızlıca ben söyleyeceğim. Çıkıp acıkmışlar, yiyecek alacaklar ya, temiz yiyecek. O temiz yiyecek hassasiyet, yani haramdan uzaklık hassasiyeti. Bu da dikkat edilmesi gereken bir noktalar. Ondan sonra tedbir. Yani dikkatlice git diyorlar. Çünkü hakkı söylediler ve bundan dolayı hayatları tehlikede, hala aynı zaman diliminde biliyorlar kendilerini. Orada hani dikkatlice git diyorlar o giden arkadaşlarına. Çünkü yoksa seni ya öldürür ya dinlerine döndürür onlar diyor. Yani öldürmeleri hayatın gidişi, dinlerine döndürmeleri de manen öldürülmeleri. Yani orada yani hem imanımız hem hayatımız. Hani gençler denir ya böyle bıçkın olur, kolay feda eder. Halbuki o gençlikleriyle birlikte Allah'ın ona emanet ettiği hayatı ve imanı koruma hassasiyetleri, o tedbirleri. Oradan da bize alınacak dersler var diye düşünüyorum. Ve son bir nokta olarak ben hani kendi sözümü noktalayayım. Köpekleri dahi anılıyor. Yani doğru yolda yürüyen, iyi, salih, hayırlı insanların yanında olmak değil insanı. Yani bir mahluku, bir köpeği bile şereflendiriyor. Buradan da herhalde bize bir ders var. Ben böyle noktalamış olayım.